Hey, sen. Konuşan adama hoş geldin. Sana 1998 Z kuşağının hali tehlike altındaydı. İnsanlar delicesine kışkırtma videosu çekiyor, bir de bunu marifetmiş gibi YouTube'da yayınlıyorlardı. Kışkırtma yetmezmiş gibi insana hiçbir dirhem bile bir şey katmayan o ilginç görüntülenme avcısı videolar izleniyordu. Hatta ve hatta çocuklar bile abilerinin, ablalarının geri zekalıca çektikleri videolardan kötü örnekler alıyor, okullarına, derslerine olan dikkatini kaybedip aldıkları kötü örnekleri uyguluyorlardı. Sene 2020. Bir kanal geldi bu dünyaya. Konuşan Adam adında. Sanattan, mitolojiden, felsefeden, motivasyon konuşmalarından, bilimden, canlılardan, kışkırtma... Pardon, kışkırtma değil. Ya daha nice konular hakkında bilgi içerikleri paylaşan bir kanal. Konuşan Adam. İşte o videolar kışkırtma videolarını yendi. İnsanlar sadece görüntülenme almak için yapılan bu videoları izlemeyi bıraktı. Çünkü vaktin her şeyden değerli olduğunu anladılar. Ve o değerli vakitlerini kendilerine özgün bilgiler sunan o videolara harcadılar. Konuşan Adam ise bunlardan sadece birisiydi.